Geliyorlar.
Ben sadece kahve içeceğim.
Tabii efendim.
Ben de bir şey yemeyeceğim. Hiç iştahım yok.
Kahvaltı ediyoruz.
Bugün hava ne kadar güzel değil mi? Yaz kapımıza dayandı.
Öyle mi? Pek farkında değilim. Keşke ben de bu güzel havanın tadını çıkarabilsem. Karşımda kendini mahalle orkestrasıyla bir tutup karakola düşmüş oğlum varken, televizyonda paparaziler bangır bangır bağırırken pek mümkün olmuyor tabii.
Anne bu kahvaltıda beni istediğinden emin misin?
Böyle diklenerek bu meseleyi kapatamazsın. Normal bir şey yaşamadık. Böyle şeylere alışık değiliz. Ve konuşamıyoruz. Çok iyi.
Oldu bitti artık. Neyi konuşacağız anlamıyorum ki.
Olmaya devam etmesinden korkuyorum, anlasana. Hayatımızın kontrolü elimizden çıkıp gidiyor, görmüyor musun? Bir önlem almamız lazım.
Normal bir durum değildi kabul. Ama böyle şeylerin devam edeceğini nereden çıkartıyorsun?
En azından seni endişelendirdiğim için özür dilerim anne diyebilirdin.
Özür dileyecek hal bırakırsan.
Yeter Murat. Tavrın sınırı aştı artık. Annenin konuşmasına izin ver ve dinle lütfen.
Benim karnım tok. Size afiyet olsun.
Ben de kalkayım.
Ah, affedersiniz. İyi misiniz Nesrin Hanım?
Ah, yandım.
Aman Saime Hanım.
Yok, sıcak değildi, sıcak değildi. Hemen değiştireyim. Ethem, seni bekletmek istemiyorum, sonra konuşuruz. Berrincim.
Önemli değil tatlım. Başka zaman buluşuruz.
Hasret. Sen de dikkatli ol bundan sonra. Nesrin sana misafirperverlik göstermek için elinden geleni yapıyor. Onun iyi niyetini daha fazla suistimal etmezsen iyi olur.
Ben artık eve gideyim.
Seni bırakayım.
Tamam.